Yeni bir ilişkiye yelken açmak isteyenleri hedef aldılar. Sosyal medya üzerinden samimi yazışmalar sonrası bir mekanda buluştular. Çeteye inananlar büyük bir şok yaşarken oynanan o oyunu Ankara Emniyeti bozdu.
Sosyal medya üzerinden tanışıyor, erkekleri aşk vaadiyle kandırıyorlardı. Tuzağa düşen adamları anlaşmalı mekanlara götürüp paralarını alıyorlardı.
Balkız ismiyle anılan kadınlar internetten tanıştıkları erkekleri sevgili olma vaadiyle kandırdı, buluşma planladı. Ardından önceden ayarlanan mekanlara götürdü.
Her şeyden habersiz mağdurlar gittikleri o mekanlarda ellerinde avuçlarında ne varsa kaptırıyorlardı.
Kadınların izlerini kaybettirmek için sık sık mekan değiştirdikleri de ortaya çıktı. Böylece dolandırıcılık çarkı dönmeye devam etti.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı iddialar sonrası düğmeye bastı. Kamera kayıtları izlendi ve takip başladı. Düzenlenen operasyonla 11 şüpheli gözaltına alındı. 4 mekan mühürlendi.